And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Evet arkadaşlar, şu anda sizlerle birlikte TOGG Deneyim Merkezi'ndeyiz. Ee, birazdan içeriye girip size araçları göstereceğim. Ee, şurada da hatta TOGG Deneyim Merkezi yazıyor. Şarj istasyonları var şunlarda. TOGG Deneyim Merkezi'nin içine girip size araçları tanıtayım.
Evet arkadaşlar, şu anda arabanın içindeyim. Size arabayı tanıtacağım.
Süper bir cihazla beraberiz. Ee, arkadaşlar bu cihaz öyle bir güzel bir cihaz ki Türkiye'nin yerli otomobili. Arkadaşlar full otomatik, yarı otomatik diye bir şey yok bu araçta. Full otomatik. Her şeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Ee, mesela arkadaşlar şuradan videoyu değiştirebiliyorsun. Tam ekran da yapabiliyorsunuz arkadaşlar şöyle. Ee, tam ekranda izlemek istiyorum diyorsanız tam ekran yaparsınız. Küçülmüş üç ekrana bölmek istiyorsanız. Mesela kar, yan koltuktaki birisi şuradan alışveriş yapabiliyor Migros'tan. Ee, vites yeri burada arkadaşlar. Start stoplu araç. Ee, otomatik vites. Ee, sürüş yani arkadaşlar aracın her yerinde kamera var. Araç şurada bir tane kamera var arkadaşlar. Göz bebeğini görerek yorulup yorulmadığını anlıyor. Ee, yorulduğunda sana uyarı veriyor buradan. Arkadaşlar bu araç bayağı güzel. Tüm otomatik.
Evet arkadaşlar, şu anda kırmızı aracımızı inceliyoruz. O aracı size tanıtacağım.
Evet arkadaşlar, bu showroom'da üç renk sergileniyor. Bu da kırmızı renk. Kırmızı, gri, lacivert rengi var burada. Arkadaşlar sadece e, aracın motor kaputunda motor yok. Sadece su e, silecek e, suyu var. E, aracın bütün pilleri altında. Bütün piller ve bataryalar altta. E, yani aracın sadece ön tarafında su haznesi bulunuyor. Başka bir şey yok. Yani bu araçlar çok güzel arkadaşlar. Her yerinde kamera var. Ee, burada kamera var mesela. Güzel bir araç bence. Yani size tavsiye ederim. Yerli otomobilimizi ürettik. Evet arkadaşlar, bu araçların hepsi full otomatik. Aracın neresine dokunursa illaki bir şey oluyor. Araç dokununca hala bir tane kutusu var. Bagajda da Çok büyük arkadaşlar araçların. Yani Türkiye bu aracı üretmek için son teknolojiyi kullanmış. Yani bu teknoloji bence var, hiçbir yerde yok neredeyse. Evet arkadaşlar, e, bagajımızın içinde de erzak koymak, yemek falan, e, dosyalarınızı mesela şuraya bilgisayar, monitör, ne bileyim, on, kameralarınızı koyabilirsiniz. Arkadaşlar e, bu araç çok güzel bir araç. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. E, bu aracdan almak isteyenler hiç düşünmeden alsın bence. Bu da lacivert rengi. Bu gri rengi olan arkadaşlar. Arkadaşlar TOGG'un şarj istasyonu zaten burada da Trugo diyor, TOGG diyor. Türkiye'nin seksen bir ile kurulmaya başladı. Ee, her ile kuracaklar inşallah. Arkadaşlar e, şarj istasyonunun uygulamaları var arkadaşlar. Böyle e, size kart veriyorlar. Kartı buraya okutuyorsunuz, şarj alıyorsunuz. Hepinize görüşürüz. Bye. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı lütfen unutmayın.